Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra kanalıma tekrardan hoş geldiniz. En sonki videoyu sanırım bir buçuk yıl oldu yükleyeli. Aslında o videoda biraz bahsetmiştim. O zamanlar üçüncü sınıftım biliyorsunuz ve gerçekten inşaat mühendisliğinin üçüncü ve dördüncü sınıfı çok yoğun oluyor. Çok fazla YouTube'a zaman ayırabilecek zamanım olmuyordu. Çünkü YouTube, Instagram gibi kısa süreli videolar yükleyebileceğimiz bir platform değil. Yani gerçekten ciddi anlamda emek istiyor. O yüzden çok fazla zaman ayıramadığımı zaten o videoda söylemiştim. Aslında bu geçen bir buçuk yıl içerisinde o kadar çok şey değişti ki ben <laughs> mezun oldum. Instagram'dan zaten beni takip ediyorsanız orada hiçbir zaman aktifliğimi düşürmedim. Her zaman devam ettim. En azından YouTube'a devam edemiyorsam Instagram bir şekilde bende kalsın dedim. Bu geçen bir buçuk yıl içerisinde YouTube'a da video çekmeyi aslında çok denedim. Ama YouTube'a uzun bir süre ara verdiğiniz zaman tekrardan video çekmek, videoyu editlemek gerçekten bir tık daha zaman alıyor. Kimi zaman çektiğim videoyu beğenmedim. Kimi zaman görüntü kalitesi olarak sevmedim çektiğim videoyu ve yükleyemedim. Bu videoyu <laughs> yükleyebilecek miyim bilmiyorum ama mezun olduktan sonra çekmek istediğim bir video vardı. Ben mezun olalı üç ay oldu ve üç aydır da bu video hep aklımdaydı. Bir çekeyim, bir çekeyim. Hani biraz da kendimdeki değişimi görmek istedim açıkçası. Biliyorsunuz YouTube'a ilk başladığım sıralarda ben bir video yüklemiştim. İlk dördüncü videom olabilir, tam hatırlamıyorum. Yapılacaklar listesi, yani mezun olmadan önce yapılacaklar listesi. Onun kaç tanesini yaptım, kaç tanesini yapmadım, neler yaptım, neler yapmadım. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bu arada o videoyu editleyip yükledikten sonra bir daha hiç o videoyu izleyemedim. Zaten beni yakından tanıyanlar varsa ben kendi videolarımı hiçbir şekilde izleyemiyorum. Yani utanıyorum biraz sanırım. O yüzden o videoyu ilk kez izleyeceğim ve o maddeleri kaçını yaptım, kaçını yapmadım. Yapmadıklarım var bu arada. <laughs> Hani çünkü maddeleri hatırlıyorum. Bir yere yazmıştım çünkü. Ama onun üzerine koyduğum da çok şey var aslında. Şimdi videoyu açacağım. Bu arada gerçekten size anlatmak istediğim çok şey var. E, hayatımda çok büyük değişiklikler oldu geçen bir buçuk yılda. Zaten en büyük değişiklik sanırım mezun olmam. Zaman ilerledikçe belki anlatırım. Video çekmeye devam eder miyim bilmiyorum. Bu videoyu editleyip koyabilir miyim onu da bilmiyorum. Sadece bir çekeceğim. Zaten program da yüklemem <laughs> lazım edit yapabilmem için. Bir bakacağım. Eğer şansım yaver giderse ilerleyen zamanlarda daha farklı konularda da videolar gelebilir. Neyse çok uzatmayacağım. Hemen videoya geçelim.
Herkese merhaba. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Dikkat ettiyseniz video demiyorum, seri diyorum. Çünkü bu videodan daha fazla çekmek istiyorum. Neticede ben de bir öğrenciyim. Beni tanımayanlar için ben Merve, İnşaat Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Her sabah kalktığımda diyorum ki bugün YouTube'a video çekeceğim. Ama bir türlü çekemedim. Yine bir ayı geçti. Bu neden oluyor biliyor musunuz? Hayatımda o kadar çok fazla konu başlığı var ki bu konu başlıklarını doğru bir şekilde organize edemediğim zaman dolayısıyla vaktim kalmıyor.
Bunu hala yapabilmiş değilim bu arada. Gerçekten hala hayatımda çok fazla konu başlığı var ve bunları ne yazık ki bazen tam organize edemediğim için bazı işlere hiç zaman ayıramıyorum.
Hatta bir dönem hiçbir şey yapamam hastalığına yakalandım ya. Gerçekten hiçbir şey yapamıyordum. Hani tamam canın ders çalışmak istemiyor olabilir. Bari keyif aldığın bir şey yap, kafan dağılsın, ne bileyim film izle, kitap oku. Ama vicdan rahat değil ya, bunu da yapamıyordum. Yani keyifli bir şekilde bunu da yapamıyordum. Eğer siz de böyle bir dönemdeyseniz tam da doğru videodasınız. Bir kere zihniniz çok karışık demektir. Eğer odaklanamama sorununu yaşıyorsanız, hiçbir şey yapamıyorsanız kesinlikle zihniniz çok karışmış demektir. E, zihninize zaman tanıyın, kendinize zaman tanıyın, kendinize şefkatli olun. Mesela bir gün gerçekten çalışmanız gereken dersleri düşünmeyin. Yapmanız gereken işleri, sorumlulukları düşünmeyin. Sadece bir gün zihninize zaman tanıyın. Düşüncelerinizi boşaltın. Sosyal medyadan uzak kalın. Yani bana sosyal medyadan uzak kalmak iyi gelmişti. Sevdiğiniz işleri yapın, film izleyin, kitap okuyun. Sadece bir gün dinlenin ya, zihnen dinlenin. Hani bedenen zaten şu an çok fazla dışarı çıkmıyoruz, etmiyoruz, yorulmuyoruz ama zihnen çok fazla yoruluyoruz.
Bu gerçekten çok önemli. Yani eğer gerçekten hayatınızda çok fazla konu başlığı varsa ve yetişemiyorsanız hiçbir şeye, ciddi anlamda mental olarak dinlenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Aslında bir gün, haftanın bir günü olabilir, ayın bir günü olabilir, artık nasıl kendi hayatınızı planlayabiliyorsanız o gün ciddi anlamda kendi keyif aldığınız şeylere vakit ayırmanız lazım. Kendi mental sağlığınıza, ya ben nasılım acaba diye bir düşünmeniz lazım. Çünkü bu mental sağlık dediğimiz şey içten içe yayılan bir şey aslında. Biz çok fark edemiyoruz bunu ama fark ettiğimizde de çok geç oluyor. Ya işte bedensel olarak hastalanıyoruz ya da ciddi anlamda e, canımız sıkılıyor. Yani mental sağlığınıza önem verin ya. Bu gerçekten çok önemli.
Çünkü düşünceler de insanı çok yoruyor. O yüzden bir gün odaklanamama sorunu yaşıyorsanız kendinize izin vereceksiniz ve ertesi gün uyandığınızda zihninizin çok daha zinde olduğunu göreceksiniz. Bugün aslında ben de bir öğrenci olarak mezun olmadan önce kesinlikle yapılması gerekenleri konuşacağız. Geçtiğimiz hafta çok zor bir hafta geçirdim. Gerçekten hem zihnen hem fiziken çok yorulduğum bir hafta oldu. Aslında bu kadar çok zor geçmesinin en büyük nedeni mesleki anlamda çok fazla eksiğimin olması. Yani ben aslında bunun tam olarak bizimle de alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şu anda bir buçuk yıldır uzaktan eğitim alıyoruz ve devam edecek mi? Önümüzdeki dönemde uzaktan olacak mı? Belli değil. Ve dört
Sana güzel bir haber vereyim. Önümüzdeki dönem okullara dönüyorsun.
yılın zaten bir buçuk yılı uzaktan olması yani dehşet bir şekilde kötü yani. O zorlu haftayı geçirdikten sonra durup kendi kendime dedim ki ya ben ne yapıyorum? İki sene sonra mezun olacağım ve sektöre atılacağım. Sektör zaten kurtlar sofrası.
Henüz atılmış değilim bu arada.
Çok büyük bir farkındalık oluştu bende. Dedim ki zaten bunu hani zaman zaman kafamda planlıyordum. Sadece kafamda planlamakla kalıyordu. Dedim ki oturayım kendime bir güzel mezun olmadan önce yapacağım şeylerin listesini yapayım. Ondan sonra dedim ki bunu ben yapmayayım sadece. Hep birlikte yapalım. Hep birlikte bir adım atalım istedim. Özellikle birinci sınıf ve hazırlık okuyanların çok işine yarayacak bir video olduğunu düşünüyorum.
Az önce videoyu durdurdum arkadaşlar. Ezan okunuyordu. Cami bizim evimize çok yakın olduğu için ezana saygısızlık olmasın diye durdurdum. Şimdi tekrar devam edelim.
Hiç problem yok. Öğrenci olan bütün arkadaşlar izleyebilir. Kendine göre maddelerini düzenleyebilir. O zaman şu anda kaçıncı sınıftasınız bilmiyorum ama bu videoyu yüklediğimden sonra hep birlikte herkes kendine, kendi maddelerine göre bir liste hazırlasın ve bu listeyi mezun olmadan önce lütfen hepsine tik atmış olalım. O zaman maddelere geçelim. Ben maddelerimi şu şekilde yazmıştım kabataslak ama bunu daha güzel bir şekilde bir yere geçireceğim. Şimdi birinci madde. Bu arada arkadaşlar ya inşaat mühendisliği ile alakalı, dolayısıyla inşaat mühendisliği okuduğum için onlarla alakalı çok fazla madde var. Hani dediğim gibi siz kendinize göre revize edebilirsiniz bu maddeleri. Alakalı işte birinci şunu, ikinci şu, öyle bir şey yok.
Maddelere geç.
Sırasız öyle aklıma gelenleri yazdım. Birinci ve gerçekten çok önemli olan maddemiz statik proje okumayı öğren. Statik proje okumayı bilmeyen zaten mühendis olamaz. Gerçekten çok önemlidir. Özellikle mezun olduktan sonra bir saha mühendisi olacaksanız bize gelen, önümüze gelen projeleri okuyarak, yani o statik projeleri okuyarak, analiz ederek ona göre bir kontrol yapıyoruz. O yüzden mezun olduktan sonra ben statik proje okumayı bilmiyorum dersen ya eyvah yani. İkinci madde.
Arkadaşlar bu arada statik proje okumayı okulda size göstermeyecekler. Sizin kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. Yani çok da basit bir şey aslında. Hani zor bir şey değil. E, bununla ilgili kurslar var. İsterseniz o kursları da size söyleyebilirim. Çok rahat bir şekilde statik proje okumayı öğrenebilirsiniz. Çünkü ikinci madde onunla bağlantılı bir madde.
Metraj ve hak ediş yapmayı öğren. Bu da inşaat mühendisliği için olmazsa olmaz önemli maddelerden biridir ve her mühendisin bilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Aslında zor bir şey değil ama biraz vakit alan ve dikkatli yapılması gereken bir şey. Metraj olmazsa zaten ne kadar demir kullanacağın, ne kadar beton dökeceğin hiçbir şekilde hesaplanamaz ve saçma sapan bir şey olur. Kesinlikle metraj olması gerekiyor. Üçüncü maddemiz, artık biraz programlara girelim. Hani o geçtiğimiz hafta dedim ya, o çok zorlu, asla hatırlamak <laughs> istemeyeceğim hafta. O hafta aslında programlarda çok fazla eksik olduğumu gördüm. Ve bunun için bir madde yazdım. Aslında bir değil, birden fazla madde. Bir kere Excel ve M S Project gerçekten mezun olmadan önce öğrenin yani. M S Excel ve M S Project.
Arkadaşlar Microsoft Office programlarından bahsediyorum. İşte Word, Excel. Excel zaten çok önemli bir program. Onu mutlaka öğrenin. Ama M S Project çok e, önemli demeyeyim ama hani şey mesela planlama alanında ilginiz varsa mutlaka M S Project öğrenebilirsiniz. Hatta zaten M S Project değil, Primavera bu konuda bir tık daha iyi bir program. Yani daha çok kullanılan bir program. M S Project burada niye söylemişim bilmiyorum. Ama dediğim gibi planlama alanına ilginiz varsa öğrenebilirsiniz.
İkisinin zaten arayüzü aynı ve birbirine çok benzeyen iki tane uygulama ama Excel'i zaten bize ilkokuldan beridir gösteriyorlar. Az çok biliyoruz.
M S Project kolay bu arada. Hani Primavera kadar karışık bir program değil. Yani de Excel'le benziyor demişim zaten. Evet, arayüzü gerçekten Excel gibi, değişmediyse tabii bilmiyorum. Yani basit. Öğrenebilirsiniz isterseniz.
Sadece ben Excel'le alakalı o hani formüller falan oluyor ya, onları bilmiyorum. Onları öğrenmek istiyorum. M S Project'te çok yeni öğrenmeye başladım. En azından hani ne yapılıyor, içeriğini falan gördüm. Ee, bir projenin genelde çok büyük projelerde kullanılıyormuş. Sanırım karışıklık yaşanmasın ve güzel bir düzende gitsin diye galiba. Çünkü çok düzenli bir program.
Firmalar tarafından genelde Primavera kullanılıyor. Yani M S Project de evet kullanılıyor ama daha karışık, daha kompleks projelerde M S Project değil de Primavera kullanılıyor arkadaşlar.
Baştan sona e, o projenin işte nasıl söyleyeyim planlaması yapılıyor. Aynen zaman planlaması, iş, süreç yönetimi gibi o programdan yapılıyor ve mutlaka bizim de bilmemiz gereken bir program. Çok zor bir program değil. Bence rahatlıkla Excel ve M S Project'i aradan çıkartabilirsiniz. İkinci programımız mutlaka AutoCAD öğren. AutoCAD zaten bize
Bunu yani <laughs> bununla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim çünkü birinci sınıfsanız mutlaka öğrenmeniz lazım. İkinci sınıfta da öğrenebilirsiniz belki ama bence bir de bunu halledin. İkide daha farklı program öğrenirsiniz. Üçte asıl mesleki programlara başlayacağız. O yüzden bir ya da ikide mutlaka AutoCAD'i halledin. Kaçışınız yok bu programdan, öyle söyleyeyim yani. Ben öğrenmeyeyim ya başka program, yani mutlaka öğreneceksiniz AutoCAD.
birinci sınıfta gösterdiler. Muhtemelen sizin de okulunuzda göstermişlerdir. Ama göstermedilerse de mutlaka kendiniz öğrenin. Çünkü AutoCAD ya bir mühendisin olmazsa olmaz programıdır. Hatta diğer mühendisliklerde okuyanlar da biliyorlar. Yani makinede okuyan arkadaşım da biliyor. Elektrikte okuyan arkadaşım da biliyor. Eğer hani biliyorsanız bile kendinizi geliştirin. Mesela ben birinci sınıfta AutoCAD gördüm, AutoCAD dersleri aldık ama kendimi geliştirmek istiyorum. Yani o komutları falan biliyorum ama daha sonra ders bittikten sonra hiçbir şekilde açıp araştırma yapmadım. Hani dedik ya statik proje. Statik proje zaten AutoCAD'den yapılıyor. Yani biz AutoCAD'den açıyoruz, okuyoruz. O yüzden mutlaka bilmeniz gerekiyor AutoCAD'i. Bir diğer programımız ise bir analiz programı S A P iki bin. Neden S A P iki bini seçtiğime gelecek olursak normalde hani mesela Staforcat de var analiz için. Ben Bir tavsiye üzerine, yani mesela bana bir inşaat mühendisi dedi ki analiz programı bilmek istiyorsan kesinlikle S A P iki bin bil, yani öğrenmek istiyorsan bunu öğren dedi. O yüzden S A P iki bine öncelik vermek istiyorum. Ama bu demek değil ki tabii ki de hiç IDECAD öğrenmeyeceğim, StaForCAD'ı öğrenmeyeceğim. Öyle bir şey değil, bunları da öğreneceğim ama önceliğim bunlar. AutoCAD'i çok iyi bir şekilde geliştirmek, S A P iki bin öğrenmek, M S Project ve Excel öğrenmek.
Arkadaşlar şimdi bir ve ikidesiniz diyelim, birinci ya da ikinci sınıfsınız. AutoCAD ve Excel'i mutlaka öğrenin. Kendi çapınızda bir şekilde öğrenin. Üçüncü sınıfa geldiğinizde de mutlaka bir statik analiz programı öğrenin. Yani hani bu sizin avantajınıza olacaktır. S A P iki bin demişim, kesinlikle katılıyorum. Hatta onun üzerine çok çok daha katılıyorum. Çünkü orada ikinci sınıfmışım ve ben, e, S A P iki bini üçte ve dörtte aktif bir şekilde kullandım. S A P iki bin bence birazcık fark yaratan bir program. Çünkü Türkçe değil, İngilizce bir program. IDECAD ve StaForCAD Türkçe bir program. Bir de, e, S A P iki bine göre daha kolay programlar IDECAD ve StaForCAD'in arayüzleri birbirlerine benziyor çünkü. S A P iki bin, e, bir tık daha fark yaratabilir. Hem de bence <laughs> analizlerde daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Şu an çok linç yemeyeceksem, e, S A P iki binin daha sağlıklı sonuçlar verdiğini düşünüyorum. Ama tabii IDECAD ve StaForCAD'e de hani güveniyorum ama yüzde yüz değil. S A P iki bine de yüzde yüz değil bu arada. Bence en doğru bilgi mühendisin şurasında. Ama S A P iki bini öğrenin. Yani İngilizcenizi de bir tık ilerletmiş olursunuz. Çünkü orada mesleki olarak kolon, kiriş, onların İngilizcelerini de göreceksiniz. Yani dolayısıyla üçe geldiyseniz S A P iki bin lütfen öğrenin. Rica ediyorum, öğrenin yani.
Aslında programlarla alakalı çok daha fazla program yazabilirdim ama şu anda kafamda belirlediğim bu programlar olduğu için hani kafamı karıştırıp işte StaForCAD de öğreneyim, IDECAD de öğreneyim, işte ne bileyim başka şeyler de öğreneyim diye buraya madde olarak yazmadım. Zaten bunları en kısa sürede halledersem diğerlerinde çok çok e, zaman kalacağını düşünüyorum.
Ya arkadaşlar aslında programlar biraz da alanınıza göre değişiyor. Mesela ben hiç ulaştırmayla ilgili bir, e, analiz programı ya da herhangi bir Netcad gibi program öğrenmedim ya da işte geoteknikte kullanılan programları öğrenmedim. Çünkü benim alanım daha çok yapı, üst yapıyla ilgiliydi. O yüzden daha çok bu alandaki programlara öncelik verdim. Ben mesela şu an IDECAD biliyorum, S A P iki bin biliyorum. Bunun dışında hani mesela planlama, Primavera falan gördüm ama hiç sevmedim açıkçası Primavera'yı. Ya o alanı daha doğrusu ben sevmiyorum. Planlama alanını sevmediğim için de biraz ondan da kaynaklanıyor. Hani kendi belirleyeceğiniz alana göre aslında bu programları öğrenebilirsiniz.
Bir diğer madde, İngilizce bilmiyorsan öğren, biliyorsan da kendini geliştir. Ya bu İngilizce benim nedense başımın belası oldu. Gerçekten hani hem lisede özel bir eğitim aldım, hazırlık okudum bir sene üzerine ama yine de hani konuşamıyorum. Yani an, anlasam bile o kelimeler, o cümleler benim beynimde bir anda oluşup ağzımdan çıkmıyor. Oturup bir düşünmem lazım. Ondan sonra konuşmam gerekiyor. Yani bunu nasıl halledilebilir? Bu tabii ki de en iyi ve sağlıklı yoldan halledilebilmesi yurt dışına gidip orada yaşamak. Ama onun dışında tabii ki de bir sürü yol var.
Ama ben şu anda <laughs> yapmadığım için şu anda size hani bunu yapın şunu yapın demeyeceğim. Çünkü ben de yapmıyorum. Ama en kısa zamanda zaten Instagram'dan da söylerim ya da bir hikaye atarım mutlaka bununla alakalı. Başlamayı düşünüyorum. Çünkü İngilizce mezun olduktan sonra yine hani kimse size gelip de İngilizce biliyor musun diye sormayacak. Çünkü zaten biliyorsunuz kabul edecekler. İngilizce de öyle bir dil artık.
İngilizce biliyor musun diye sormayacak deyince dedim ne oluyor Merve saçmalama, tabii ki de İngilizce <laughs> soracaklar ama ana dil olarak kabul ediyorlar artık. Hani herkesin İngilizce bildiğini düşünüyorlar.
Hatta İngilizce alakalı şöyle bir şey duymuştum. Mezun olduktan sonra yabancı dil kısmına hepimiz C V'de İngilizce yazıyoruz eğer biliyorsak. Bir şirket demiş ki sen hani neden yabancı dile İngilizce yazdın ki? İngilizce senin zaten ana dilin.
Saçma bu arada. <laughs> Yani ben Türksem, benim ana dilim Türkçe ise elbette C V'me İngilizce biliyorsam bunu yazmamda hiçbir sakınca yok. Eğer firma böyle bir şey diyorsa saçma bulurum yani açıkçası.
<laughs>
Yani ne mana yazmışım zaten oraya.
O yüzden gerçekten İngilizce çok önemli. Bilmiyorsanız öğrenin. Ama hani dediğim gibi bununla alakalı detay veremeyeceğim. Çünkü şu anda ben de hiçbir şey yapmıyorum. Ama en kısa zamanda beni Instagram'dan takibi alırsanız bu İngilizce hep birlikte başlayacağız ya. Vallahi cümbür cemaat başlayacağız.
Başlamadık.
Öğreneceğiz artık.
Eğer ilerleyen zamanlarda yurt dışına gitme gibi bir durumunuz olursa İngilizce bilmeden gitme şansınız yok. Burada bir anlaşalım lütfen. Ciddi anlamda hani hayat bizi nereye götürür elbette bunu bilemeyiz. Siz belki bugün ben yurt dışında çalışmayacağım diyebilirsiniz ama beş yıl sonra önünüze bir şans gelir veya siz gitmek isteyebilirsiniz. Dolayısıyla e, yurt dışına İngilizce bilmeden kimseyi almıyorlar. Yani hani bu Avustralya'da olsun, Avrupa'da olsun ne yazık ki almıyorlar. O yüzden mutlaka İngilizceyi bir şekilde halletmeye çalışın. Ben o günden sonra İngilizce ile ilgili bir şey yaptım mı diye sorarsanız da açıkçası <laughs> yapmadım, olduğu gibi kalıyor. Yani çünkü ben de şunu düşünüyordum. Hani yurt dışına gitmek elbette isteyebilirim ama ilk başlarda kariyerimin ilk yıllarında yurt dışında çalışmanın çok da benim açımdan iyi olmayacağını düşünüyordum. Ama bakın şu an biraz da olsun düşüncelerim farklı yerlere doğru gitmeye başladı ve İngilizcenin önemini gördüm. Allah'tan bir yere kadar getirmişim. Hatta geçenlerde bir İngilizce ile ilgili çalışma yaparken baktım unutmuşum da dili yani. Hani bir de böyle bir sıkıntısı var bu dil denen şeyin. Gerçekten çok nankör, kullanılmadıkça unutuluyor. Ben B bir seviyesinde şu an İngilizce biliyorum ama bir sınava girsem şu an <laughs> eminim B bir değil A iki falan çıkarım diye düşünüyorum. Ya bilmiyorum, bunu aslında biraz şey, nasıl diyeyim, oyuna falan mı dönüştürmek lazım? Zevk almak lazım yani gerçekten. Hani ben açıkçası İngilizce çalışırken çok zevk almıyorum yani. Artık eskisi kadar almıyorum ya da. Çünkü önceden çok güzel İngilizce çalıştığım zamanlar, kursa gittiğim zamanlar falan vardı ama e, şu an öyle değil mesela. Buna da bir çözüm bulacağım. Hala bulacağım. <laughs> Bilmiyorum, hala bulacağım buna bir çözüm.
İkinci bir dil mutlaka öğren, tırnak içinde. Niye böyle? Çünkü o dilin daha ne olacağını ben de karar veremedim. Hatta siz yorumlara inşaat mühendisliği ile alakalı böyle çok rövanşta İngilizce dışında olan dilleri yazabilirseniz, ama Arapça falan olmasın ne olur ya. Arapça. Bana Arapça demeyin ya, çok zor. Gerçekten hani Almanca falan olabilir. Ama daha sonra Almanya'ya, Almanca da hani sadece Almanya'da geçen bir dil galiba. O yüzden Almanya'ya gidemezsem gidip de Rusya'da Almanca konuşamam. Ama Almanya'da Rusça da konuşamam. <laughs> Ay bu ne ya? Gerçekten sihirli bir şeyim olsaydı, gücüm olsaydı bütün dilleri bilmek isterdim ya gerçekten. Bir diğer maddemiz kitap.
Arkadaşlar o dille ben karar verdim yani kendi çapımda. Ee, Almanca öğreniyorum. Almanca öğrenmeye karar verdim ve bir süredir de Almanca öğreniyorum. Ee, niye Almanca öğreniyorum diye sorarsanız da evet, Almanya'ya gitme yollarını deneyeceğim. Eğer hani gidebilirsem gideceğim. O yüzden de Almanca öğrenmek istedim. Onun dışında başka düşündüğüm ülkeler de var ama bu ülkeler zaten İngilizce istiyorlar. O yüzden hani İngilizce ve Almanca beni bir süre herhalde yurt dışına götürmeye yarar. Ama tabii ki de düzgünce öğrenebilirsem, hani şartlarını yerine getirebilirsem yarar. Öyle şu an Almanca oldu ama tabii ki de Rusya'ya gitmek istiyorsanız Rusça öğrenebilirsiniz ya da Fransa'ya gitmek istiyorsanız Fransızca öğrenebilirsiniz. Ama zaten Almanya mutlaka ne açın ne nasıl gidecekseniz gidin Almanca şartı koy- koyacaktır yani. Hani Almanya'nın Almanca şartı var ama başka ülkeler mesela Avustralya İngilizce istiyor.
Kitaplarla alakalı. Zaten kişisel gelişimle alakalı en etkili şey kitap okumak ama ben biraz mesleki anlamda bu maddeyi yazdım buraya. Kişisel gelişim için zaten ekstra bir şekilde kitap okuyalım.
Niye güldüm arkadaşlar fark ettiniz mi? Çünkü ben bunları yapmadım. Yani şöyle yapmadım. Tabii ki de kitap okudum yani hani mesleki kitaplarda okudum, başka kitaplarda okudum bu süreç içerisinde. E, Firuzan Baytop'un bende iki tane kitabı var. Birisi Şantiyede Olay Var, diğeri de Okullarda Öğretilmeyenler diye iki tane kitap. İkisini de baştan sona okumadım açıkçası. Bir Şantiyede Olay Var'a başladım ama sonra devam etmedim falan. Niye yapmadım bunu diye soracak olursanız da hiçbir sebebi <laughs> yok bu arada. Hiçbir şekilde bir sebebi yok. O ara başka kitaplar girdi araya ya da benim zaten çok böyle kitap okuma alışkanlığım müthiş derecede iyi değil. Yani evet, yeri geldiğinde çok güzel kitap okuyabiliyorum ama yeri geldiğinde de hiç okumuyorum. Hani aylar sürüyor okuma işim. O yüzden e, bu kitapları okumadım ama bunun yerine bir sürü kitap okudum. İsteyenler varsa yorumlar kısmına yazabilir. Bu okuduğum kitapların, bende gerçekten iz bırakan kitapların isimlerini de size yazabilirim. Sadece buraya Firuzan Baytop yazmışım ama okumadım. Okunabilir hala bu arada, bu geç değil yani. Oku, okurum.
Ama e, mesleki anlamda şu Firuzan Baytop'un kitapları beş tane mi? altı mıydı? bir, iki, üç, dört, beş. Okumanızı tavsiye ederim. Ben de daha okumadım. Ben de okuyacağım. Birlikte okuyalım. Birlikte alalım. Bir diğer maddemiz ve aslında zaten en önemli maddemiz staj. Mutlaka staj yapın. Gönüllü de olur. Yani zorun okulunda mesela yedi artı bir sistemi varsa ikinci sınıfın sonunda, üçüncü sınıfın sonunda mutlaka staj yapın. Çünkü okulda gösterilenle uygulamada olan şey gerçekten çok farklı. Okul daha çok teorik bilgiler üzerinde ama uygulama, sahada görmek çok çok farklı. O yüzden zaten bir insan mesleğinde gelişmek istiyorsa uygulamaya ve stajlara çok çok önem vermesi gerektiğini düşünüyorum ben. Dediğim gibi mesela benim bu yaz zorunlu stajım var. Dolayısıyla istesem de istemesem de o stajı yapmak zorundayım yani. Eğer yapmazsam başka bir zaman yapmak zorundayım. O yüzden mezun olamam yani eğer okulun istediği günü tamamlayamazsam mezun olamam. Ve bize okul ikinci sınıfın sonunda zorunlu bir staj veriyor. Ama bazı üniversitelerde mesela geçiş yaptığım Bartın Üniversitesi'nde yedi artı bir sistemi var. Yani bu da ne demek? dördüncü sınıfın ikinci dönemi full staj yapıyorlar. E, bu da demek dördüncü sınıfa kadar hiçbir şekilde şantiye ortamı görmüyorsunuz kendi isteğiniz dışında okulla alakalı olarak. Ama siz isterseniz gönüllü staj yapabilirsiniz. Bununla alakalı ben iki tane video yükledim kanalıma. İsterseniz onları izleyebilirsiniz. Buradan da o, o videoların reklamını da yapmış olayım.
Stajlarla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim çünkü o zamanki Merve gerçekten çok güzel anlattın. Teşekkür ederim. Uygulama çok çok farklı, okul çok çok farklı. O yüzden e, yani bu bir de mezun olduktan sonra tecrübe kısmıyla karşılaşacağız. Ben şu an onunla çok karşılaşıyorum ama bunları başka videolarda konuşuruz. Yani nasıl tecrübe kazanabilirsiniz? Tabii ki de stajlar yaparak. Yani öğrenciyken bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Yani o yüzden stajlar önemli. Bol bol staj yapın.
Son maddemiz, yani aslında bu maddeler daha da fazla yazılabilir. Hatta siz kişisel gelişiminizle alakalı yapacaklarınızı da bu maddeler altına yazabilirsiniz ama ben sadece mesleki anlamda yapmak istediğim şeyleri planlayıp yazdım. Yoksa mesleki anlamda da tabii ki de bir şeyler yapıyorum daha. Ee, son maddemiz gezmek, yeni yerler, yeni kültürler görmek. Pandemiden önce hazırlık okuduğum dönemlerde gerçekten çok gezen bir insan olarak şu günlerde bu şekilde evde kalmak beni de çok üzüyor ama dışarı çıkıp ne yapacaksın? Hani her yer zaten kapalı, hiçbir şekilde normal bir dünya düzeni yok şu anda. O yüzden insanın da hani isteği gelmiyor. Yani açıkçası ben şu anda evde zaman geçirmeyi, kendi sonra gezmeyi tekrar yapacağım. Çünkü bu insanın düşüncesini, bakış açısını çok çok geliştiren bir şey. Ben zaten bununla alakalı da daha önce çok konuştum. Postlar falan yazdım. Ya mutlaka gezin. Şu anda mesela üniversitelere döndüğümüzü düşünelim ve üniversitenize yakın olan çevre illeri gezmekle başlayabilirsiniz. Ya bu gerçekten müthiş bir şey ya. Ben gezmeye harcadığım paraya kesinlikle acımam. Benim mezun olmadan önce yapılacaklar listem bu şekilde. Umarım iki sene içerisinde hep
Şimdi videomuz burada sonlanıyor. Evet arkadaşlar, o videoyu izledik. En son gezme ile ilgili bir şeyler söylemişim. Ee, <laughs> kanayan yaramız. Şu an onunla ilgili birkaç bir şey söyleyip videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar biliyorum, ben de farkındayım. Yani dolar, euro o kadar çok fazla yükseldi ki bu videoyu çektiğimde kaçtı hiç bilmiyorum ama o zamanlar hani bir şekilde mümkündü. Yani e, öğrenci harçlığınızla bile bir yerlere gidebiliyordunuz. Şu an şey geldi aklıma, videoyu o işte gidin gezin, üniversiteler açıldığında yakın illere gidin falan demişim de ben Ankara'dayım şu anda. Geçenlerde bir arkadaşlarla oturduk konuştuk. Dedik ki işte böyle bir, bir iki günlüğüne Bartın'a mı gitsek, ne yapsak falan filan. Ve gerçekten hani e, para sıkıntı oldu. Çünkü yol masraf, arabayla gidecektik. Benzin zaten şu an kırk lira mı bilmiyorum artık. Hani bir oturduk düşündük nasıl halledebiliriz falan ki Bartın buraya uzak olan bir yer değil. Yani gerçekten hani artık şunu diyemiyorum. Bahanelere sığınmayın, gidin, gezin, gezebilirsiniz. Yani arkadaşlar ben hazırlıkta ve birinci sınıfta gerçekten çok geziyordum ve bunu tamamen kendi harçlıklarımla yapıyordum. O zaman K Y K bursu dört yüz yetmiş lira, beş yüz lira falandı. Yani o paralarla geziyorduk. Şu an ama ancak masraflarımıza yetmiyor. Yani ben biliyorum son senelerde gerçekten hani yetmemeye başlamıştı. Bu video bu kadardı arkadaşlar. YouTube'a tekrardan dönebildiğim için bir tık mutlu hissediyorum. Ee, çekmek istediğim aslında çok fazla video var, konu içeriği var ama yorumlara eğer benden istediğiniz videoları yazarsanız öncelik durumuna göre değişebilir tabii ki. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.